Tekrar merhaba. Sypheon Online bu videoda ekonomik model ve cüzdanı anlatacağım. Sypheon Online ilk videoda anlattığım gibi bir oynaması bedava, yani free to play, oyna kazan, yani play to earn oyunu, text bazlı uzay strateji oyunu ve eşsiz bir ekonomik model tasarladık bu, bunun için. Bu ekonomik modelde oyun içinde Tether e, kullanıyorsunuz. Oyun içinde bazı gemilerin, bazı binaların, bazı araştırmaların levelini arttırmak ya da level arttırma sürecindeki zamanı düşürmek için Tether kullanılıyor. Bazı gemileri üretmek, levelini arttırmak için direkt olarak Tether kullanılıyor. Bazı gemilerin süresini arttırmak için Tether kullanılıyor. Çok yüksek miktarda değil bunlar. Yani sekiz level için mesela Star Queen'de sekiz level güzel bir level. Bunun için alt tarafı üç Tether harcıyorsunuz toplamda. Bu Tether'ler birikiyor bir havuzda. Tokenomics'in diğer bir tarafı, bazı gemilerde, bazı araştırmalarda, bazı tesislerde gemileri üretmek için ya da araştırmaları yapmak için ya da tesisleri basmak için Sypheon Token gerekiyor. Bu da çok cüzi miktarda. Mesela bir adet Predator üretmek için sıfır nokta sıfır sıfır bir e, Sypheon gerekiyor. beş yüz tane üretmek için sıfır nokta beş Sypheon gerekiyor mesela. Bu şekil bir tokenomikle Sypheon Online tokeninin kullanılırlığını arttırıyoruz ve oyunda bir sirkülasyon yaratılıyor. Bu token yakmak anlamı taşıyor. Gemiyi basmak için, levelini arttırmak için Tether harcanıyor. Gemiyi üretmek için Sypheon harcanıyor. Bu da Sypheon'un değerine değer katıyor. E, Sypheon'a bir reel değer eklemiş oluyor dolar karşısında. Yine bazı gemilerde, bazı e, binalarda, bazı araştırmalarda seviyeyi azaltmak için, seviyeyi azaltmaktan kastım araştırma süresini ya da bina süresini azaltmak için Sypheon token kullanılabiliyor. Bu da Sypheon token için ekstra bir e, kullanım alanı yaratılıyor. Aynı zamanda Sypheon token oyun içinde Marketplace'te de kullanılacak. Marketplace'te yoğunluk olarak Sypheon token kullanılacak. Bazı özellikler sadece Tether'le alınıp satılabilecek. O da premium özellikler olacak genelde. Yani premium itemlere ekstra bir e, özellik tanımlanacak. Onlar Tether'le alınıp satılabilecek. Onun dışında itemler sade ve sadece Sypheon token'le alınıp satılabilecek. Bu da Sypheon token'e ekstra bir kullanım alanı taşıyacak, getirecek ve Sypheon token'in değerlenmesini sağla sağlayacak. Sypheon token dediğim gibi bir önceki videolarda anlattığım gibi oyun içindeki galaksi ekranındaki kara deliklerden kazılabilecek. Tek yolu bu Sypheon token'in kazanılması için. Oyun içi Sypheon token üretimi bu şekilde olacak ve e, oyun içi diğer rakip oyuncularla yapacağınız savaşlarda savaşı kazanmanız halinde e, rakibinizden gezegeninde eğer varsa Sypheon token yağmalayabileceksiniz. Aynı şekilde Tether'de yağmalayabileceksiniz. Bu şekilde de ek gelir elde edebileceksiniz oyunda. Cüzdan kısmı TronLink cüzdanı olacak. TronLink cüzdanı bağlayacaksınız. TronLink'te withdraw ve deposit yapabileceksiniz TronLink cüzdanınızdan. Deposit yaptığınızda TronLink cüzdanını Tether için bağlayacaksınız. Token için henüz bir cüzdan belirlemedik. Henüz bir blok zinciri belirlemedik. Çünkü kendi blok zincirimizi kullanıyoruz. Kendi server içindeki blok zincirimizi kullanıyoruz. Kendi yarattığımız zinciri kullanıyoruz. Yani kendi tokenimizi kullanıyoruz. Onun için bir cüzdan tanımlamamız e, olmayacak. Tüm işlemleri kendi zincirimiz üzerinden yapacağız. Herhangi harici bir zincir kullanmadık, kullanmıyoruz. Şu an için herhangi bir zincirle anlaşmadık o nedenle. Ama Tether bağlantısı için, Tether'in kontrolü bizde olmadığı için onun bir cüzdan bağlantısı olması gerekiyor. Onun için de TronLink ve MetaMask bağlayacağız. Öncelik olarak TronLink bağlayacağız. TronLink üzerinden oyuna Tether gönderebileceksiniz. Deposit yaptığınızda oyunun ana hesabına Tether tanımlanacak. Tether gönderilecek sizin onayınızla e, TronLink cüzdanından ve o Tether'ler ana gezegeninizde e, buraya yansıyacak. Ardından Convert butonuna bastığınızda birebir oranında Sypheon token'e çevirebileceksiniz elinizdeki Tether'leri. Convert butonu her zaman açık olmayacak. Zaman zaman açık olacak ki convert yapan arkadaşlar ya da oyun içi Sypheon token kazanan arkadaşlar, oyuncular Sypheon tokenleri bir dolar üzerinde karla bir arbitraj e, fırsatıyla diğer oyunculara satabilsin ya da diğer oyunculardan alabilsin. Convert yapılacağı zaman belli adetlerde yapılacak bu. Atıyorum on bin adet convert yapılacak diye duyuru geçilecek ve belli bir süre e, zarfında yapılacak. Atıyorum üç saat boyunca ya da bir gün boyunca e, convert açık kalacak. Convert butonu açık kaldığı süre içerisinde birebir oranında Sypheon tokeni Tether'le değiştirebileceksiniz. Daha, daha doğrusu Tether'i Sypheon tokenle birleştirebileceksiniz. Tether'lerin Sypheon tokenle birleştirdikten sonra, değiştirdikten sonra Sypheon tokenleri isterseniz oyun içi kullanacaksınız. Gemi üretmek için, level düşürmek için, level hızlandırmak için ya da marketplace'te item alıp satmak için kullanacaksınız Sypheon tokenleri ya da burada gördüğünüz kilitle butonuyla Sypheon tokenleri kilitleyeceksiniz. Bu aynı zamanda size Sypheon projesine yatırım fırsatı veriyor. Yatırım demek oluyor. Sypheon projesi için herhangi bir I C O yapmadık, herhangi bir I D O yapmadık, herhangi bir fon toplamadık ve e, yapmayı da düşünmüyoruz. Çünkü Sypheon Online oyununun ekranda gördüğünüz cüzdan özelliği zaten hali hazırda bir I C O ve I D O demek oluyor. Sypheon Online tokeninin özelliği oyun içi premiumların Power Up Store'da harcanan dolarların dağıtım mekanizmasının hesaplama tokeni. Yani oyun içinde harcanan para, harcanan Tether, yani oyunun gelirleri Sypheon token holderlarına veriliyor. yüzde yüz oranında. Ekibin aldığı pay yatırımcıların R O I olana kadar kilitli. R O I olduktan sonra ekibin payı da devrediliyor. Ancak yatırımcılar, melek yatırımcılar R O I olana kadar ekibin e, alması gereken pay oyun geliri dağıtımının dışında tutulacak. E, bunu bilmenizi istiyorum özellikle. Bu e, mekanizma, bu ekibin e, tokenlerinin kilitleniyor olması sizin Sypheon projesindeki oyun gelirlerinin yüzde yüzünü alma, almanız demek oluyor. Sypheon Token projesine, Sypheon Online projesine, Sypheon Online oyununa e, melek yatırım statüsü convert butonu sayesinde her zaman açık olacak. bire bir oranında istediğiniz an Sypheon Token alıp bu tokenleri kilitleyip oyunun gelirlerine ortak olabileceksiniz. Şu an için demodayız. Testnet kısa bir süre sonra başlayacak. Demo için demo bitene kadar, testnet başlayana kadar, yani testnette cüzdanlar aktif olacak. Cüzdanlar aktif olana kadar melek yatırım statüsü manuel olarak iletişimle olabiliyor şu an için e, ve e, özel bir e, fiyatı var e, şu an için onun. Normal e, testnet başladığında Sypheon Online projesine ortak olabilmek için, yatırımcı olabilmek için, e, gelirlere ortak olabilmek için e, ya Galaxy ekranında oyunu oynayarak Sypheon ma- token madenciliği yaparak Sypheon token kazanarak token biriktirecek, biriktireceksiniz ve o tokenleri kilitleyeceksiniz ya da convert butonunun açılmasını bekleyip Tether'leri convert edip ondan sonra tokenleri kilitleyip gelirlere ortak olacaksınız. Başta anlattığım gibi convert butonu zaman zaman aktif edilecek. Sürekli aktif olmayacak. Testnet başlayana kadar bir yatırım window'unuz var, bir yatırım fırsatınız var şu an. E, projeye ortak olabilirsiniz. E, bunun için e, belirli minimum limitler var. E, onları karşılamanız gerekiyor. Oyunun şu ana kadar tüm fonlamasını biz yapıyoruz. Biz yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz zaten. Yayınlardan da bildiğiniz üzere, her zaman anlattığım üzere e, burada konu para değil. Yani e, sizin e, para yatırmanız e, değil. Sadece para yatırmanız e, yetmiyor. E, oyunun bir ortağı, gelir ortağı olduğunuz için oyun için ekstra da çalışıyor olmanızı bekliyoruz biz e, ekip olarak. E, oyunun şimdiye kadarki yatırımcıları da aynen beklentimiz üzerine e, hem yatırım yapıp hem de e, projenin gelişmesi için, e, projenin tanıtımı için, projenin ilerlemesi için çalışıyor zaten. Bunu her yatırımcıdan bekliyoruz biz. Her token holder'ından bekliyoruz. Çünkü bu bir e, play to earn oyunu. Oyun ne kadar oynanırsa o kadar çok geliri olacağı için, ne kadar çok gelir olursa da oyundaki token holder'ları, e, yatırımcılar o kadar çok para kazanacak demektir. Buna ekip de dahil, e, yatırımcılar da dahil. Play to earn oyunları bu şekilde e, çalışmıyor aslında. E, ama bizim oyunumuz, Sypheon Online oyunu, oyun gelirlerinin yüzde yüzünü dağıttığı için e, tüm token holder'ları aslında oyunun sahibi oluyor. Ve oyunun sahibi olarak da tüm token holder'larından o sorumluluğu biz e, bekliyoruz ve e, yatırım aşamasında da o tarz taleplerimiz olabiliyor. Yatırım yapabilmek için, e, projenin gelirlerine ortak olabilmek için e, Telegram kanalından, Twitter kanalından e, benle ya da Afşin'le iletişime geçerseniz e, o konuda e, yardımcı olabiliriz. Cüzdan menüsünde açıklamalarda zaten net bir şekilde e, yazıyor. E, Token nedir, nasıl denir, e, nasıl yapılır? Şuradaki e, sarı yazılarda. Anlattığım gibi eşsiz bir e, tokenomik. Kriptoda e, görmediğiniz, hiçbir e, projede görmediğiniz e, bir e, ekonomik e, modeli var. Yani hem Tether kullanılıyor oyunda hem Sypheon token kullanılıyor. İkisi arasında bir denge var. Sypheon tokenlerde buyback var. Sypheon tokenlerde airdrop var. Airdrop şu şekil oluyor. E, dediğim gibi biz convert butonunu sürekli olarak açık tutmayacağız. Ancak açık tuttuğumuz sürede sypheon nokta com e, ana sayfasından da e, bakabileceğiniz e, üzere convert butonunda biz e, sirkülasyona token basmış olacağız ve o bastığımız e, tokenlerin belli bir kısmı da token holderlarına gidecek. Yani biz e, keyfimize göre token basmayacağız açıkçası. E, yüzde beşlik kısmı daha önce token kitlemiş e, oyunculara gidecek. Bu da size ekstra bir oyun gelirleri haricinde bir de token geliri fırsatı tanıyacak. Örneğin biz on bin tane token e, convert butonuna serbest bıraktığımızda beş yüz tane token de e, holderlara gidecek. Biz işte yüz bin tane token convert butonunda serbest bıraktığımızda beş bin tane token de token holderlarına airdrop yapılacak. Yapılan o airdrop isterseniz tekrar kitlersiniz, isterseniz e, oyun içi satarsınız. Oyun içi oyunda hani gemileri kullanırsınız, gemilerde kullanırsınız e, ya da pazar alanında kullanırsınız. O tamamen sizin tercihinizde kalmış bir durum. Tokenomik bu şekilde. Daha fazla ayrıntı anlamadığınız e, noktalarda e, dediğim gibi e, Telegram'dan Discord kanalımız var. E, burada linkleri var. Telegram, Discord, Facebook, e, Twitter üzerinden e, sorularınızı e, sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.